Efendim baklava, katmer, kebap ve kömbe. Gaziantep'in damak çatlatan lezzetlerinin hepsi bir aradaydı. Ve duyan da soluğu İstanbul Yenikapı'da aldı.
Beklik sizi gelin. Buraya gelin, bura bura.
Kavrulmuş Antep fıstığı, yeni mahsul. Buyurun.
Kebap yemeyi düşünüyorum. Enerjiyi de bisiklet sürerek atmayı düşünüyorum.
Baklava dediğin zaman Gaziantep'tir. Olmaz olmazlardan baklava.
Kebap, baklava, kömbe, katmer. Ne ararsan vardı Gaziantep'in yöresel tatları İstanbul'da buluştu.
Müthiş, efsane.
Baklavası çok güzel, fıstıklı, damak tadı çok harika.
Antep yöremizin fıstığıdır bunun lezzetini veren.
Hak iştir.
Bir yanda dumanı üstünde tüten kebabı, diğer yanda baklavası, katmeri. Bu lezzetleri tatmak için İstanbulluların Gaziantep'e gitmesine gerek kalmadı. Çünkü Gaziantep İstanbulluların ayağına geldi.
Merak ettik, geldik. Bakıyoruz yani.
Yöresel ürünler tezgahlardaki yerini aldı.
Anteplere buraya getirdik işte.
Ne kadar kilosu bunun?
beş yüz lira ablam kilosu.
Nar ekşisi aldım, işte geziyoruz. Zahter değil mi? Zahter aldık. Önce zeytinyağına batırıyoruz. Sonra buna batırıyoruz.
Gaziantep'in yöresel kömbesi mi oluyor?
Aynen. İçinde süt var, tereyağı var, susam var, çörek otu var.
Gaziantep denince akla ilk gelenlerden baklava.
Herkes güzel bu baklavalarımızı yesin. Güzelce böyle Antep'imizi buram buram hissetsin. Şimdi sizlere de bunu tattıracağım.
Ben diyetteydim ama diyet bozan baklava. Muhteşem. Tereyağı çok güzel.
Ve tabii ki kebabı.
Sizin kebapların önünde bayağı bir kuyruk var burada.
He, insanlarımız özlemişler zaten. Kesinlikle bağımlılık yapar.
Gaziantep Günleri Yenikapı etkinlik alanında yarın da ziyaret edilebilecek.